Yeğenim Duşasan bugün gidip onları sizin adınıza ve Hastinapur adına davet edecek. Biz de burada onların törenlerini yapacağız. Hem masa oyunu da oynarız.
Ama Gandhar Kralı, bu törende masa oyununa ne gerek var hiç anlamadım ben. Böyle güzel bir günde neden günah işlemek istiyorsunuz ki?
Söylesene dayı, neden Vidur'dan oraya gitmesini istedin ki? Kesinlikle o adam Yudhishthir'in bu oyunu oynamamasını söyleyecek amca.
Hayır. Evet, Vezir Vidur Hastinapur'un habercisi olarak oraya gidiyor. Ve orada sevgili Kral Yudhishthir onu kral gibi karşılayacaktır. Vidur'la Yudhishthir birbirine çok benzer Duryodhan. İkisi de çok ama çok akıllı. Fakat onların en büyük zayıflıkları erdemleri. Biz de bunu kullanacağız zaten.
Evet Angaraj. Buraya neden geldiğini söyler misin lütfen?
Buraya seni uyarmak için geldim Yudhishthir. Çok yakında Hastinapur'un veziri buraya gelmiş olacak. Ve sana bir davetiye getirecek.
Gördün mü kardeşim? Duryodhan bizim güçlü olmamızı asla istemiyor. O gerçekten zavallı biri. Senin kral olduğunu göremedi.
Peki bu davet ne için? Duryodhan'ın buradan öfkeyle ayrıldığını biliyoruz. Sanırım o bizimle savaşmak istiyor Karn.
Eğer bu bir savaş çağrısı olsaydı sizin yanınıza asla gelmezdim Arjun. Meydanda seni ve kardeşlerini bekliyor olurdum, değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.